Murat Erdör ben. Me Consultancy firmasının kurucusuyum. Bugün oniki etkinliğinde beraberiz Denizli'de. Çok çok keyifli, güzel bir etkinlik oluyor. Ben şahsen de etkinlik yapan bir insan olarak Denizli'ye de her sene gelmeye çalışıyorum. oniki'nin etkinliğinde, sevgili Ziya'nın etkinliğinde inanılmaz bir kalabalık bir kitle gördüm. Hoşuma giden şey şu oldu. Demin onu dedim hatta konuşmacı arkadaşlarla konuşurken. Masalar var, insanlar B2B görüşmeler yapıyor ve herkes bir şekilde bir şey konuşuyor. Sonra sordum arkadaşlarım nasıl geçti falan diye. Dediler ki çok güzel, verim aldık. Şimdi biliyorsunuz iş dünyasında müşteri bulmak gün geçtikçe zorlaşıyor. Bu anlamda bu tip B2B görüşmelerin önemi gittikçe artıyor. Burası adının üstünde yani matchmaking, networking, yani hepsinin hakkını veriyor. Bu anlamda yani yeni müşteri bulmak isteyenler, yeni insanlarla tanışmak isteyenler için çok çok ideal bir platform, oniki platformu. Bu anlamda ben de olabildiğince katılmaya çalışıyorum. Bilgilendirmeye çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum. Herkese öneririm. Ya bir kere hareketli, tempo hiç düşmüyor. Bir de böyle ekranlar böyle vıcı vıcı, canlı, böyle benim hoşuma gidiyor böyle. Bir de insanlar özenle seçilmiş, çalışmışlar, güzel anlatıyorlar. Yani 8 dakika, 12 dakika konuşmalar daha iyi. Ya bazen biliyorsunuz bazı etkinliklerde çok uzun sürüyor. O da çok bayıcı olabiliyor. Odağından kopuyor. Ama burada herkes kısa, belli ki konuşmacılar da çalışmışlar derslerine. Kısa kısa anlatıyorlar ve hedefe yönelik anlatıyorlar. Burada dinleyen insan da anlıyor ve evet bu benim işime yarar ya da yaramaz diyebiliyor. O anlamda çok çok değerli. Katılmayı düşünürüz. Çağırırlarsa niye olmasın her zaman. Ve herkese tavsiye ederim tabii ki, niye etmeyeyim. Çünkü gerçekten çok güzel, çok verimli. İş yapmak isteyenlerin buluşma noktası. Ben şahsen birebir görüşmelere katılmadım B2B'lere. Zamanım olmadı. Niye zamanım olmadı? Çünkü o kadar çok dost gördüm ki, o kadar çok yeni insan gördüm ki networking yaptım. Yani belki yapay zeka eşleştirmedi beni ama ben de buradaki kalabalık sayesinde bir sürü insanı, belki 12 değil 15-20 kişiyle tanıştım. Bu anlamda çok çok teşekkür ederim sevgili oniki ekibine ve ekibe.